Sizce Ukrayna savaşı nasıl bitecek? Çoğu savaşta olduğu gibi, her iki taraf için de kötü sonuçlanacak. Ben Ukraynalıyım ve İngilizce bilmiyorum. Bu nedenle çevirmen aracılığıyla kısa cümlelerle yazacağım. Çin'in umurunda olmadığından eminim. Şu ifadeyi duydum, Çin yalnızca Çin'e sadıktır. Ve bu doğru. Diğer ülkeleri umursamıyor. Çevredeki tüm ülkeler gibi savaştan faydalanmıyor. Putin'e suikast düzenlendi. Geçici hükümet askerlerini geri çekiyor ve barış için dava açıyor. Rusya ekonomik bir kargaşa içinde kaldığı için tazminatlar tartışmalı bir nokta. Trajedi içinde. İyi bir sonuç olamaz. Üzücü ama bence doğru, Kore gibi bitecek. Ukrayna işgalciyi geri püskürtecek ama sadece bir ateşkes olacak, hatta belki de sadece fiili bir ateşkes. Nesnel olarak bu bir zafer olacak elbette, ancak Rusya'nın kaybettiğini kabul etmesini beklemeyin. Putin'e korkunç bir şey olmasını umuyorum, hükümetteki diğer insanlar uyanır ve buna bir son verir ve Rusya Ukrayna'yı yeniden inşa etmek ve sonra onları rahat bırakmak için elinden geleni yapar.